Sanatçı Umay Umay imzalı sosyal medyada çokça paylaşılan bir söz var. Gösterişsiz insanın yanına sokul, hikaye orada. Çok doğru bir söz. Sizlere sürüş izlenimimi anlatacağım araç tam da gösterişsiz insanın yanına sokul, hikaye orada cümlesinin otomobilde vücut bulmuş hali. Muhakkak zihninizde yanan soru işaretinin ardından hangi araç diye bir tahminde bulundunuz. Ben söyleyeyim. Tabii ki Skoda. Ve şimdi vakur, sade ama aynı zamanda konfor, güvenlik ve kalite anlamında çok fazla kolaylık sağlayan Skoda'nın başı K, sonu Q ile biten modellerin sonuncusu Kamiq ile İstanbul'da geçirdiğim seyir vaktini sizlerle paylaşacağım. Akıllı çözümlerde sınır tanımayan Skoda aracı belirttiğim lokasyona getirdi ve teslim etti. 1.6 litre TDI DSG şanzıman Kamiq 115 beygir gücünde. Özellikle kadınların seveceği ve almak isteyeceği Kamiq, koltuğuna oturduğunuz anda vücudunuzu sarıyor ve yüksek oturumu sayesinde güvenli bir sürüş deneyimi ortaya koyuyor. Unutmayın, güvenli bir sürüş için oturma pozisyonu, direksiyon tutuşu ve görüş açısı çok önemli. Az önce Skoda için akıllı çözümlerde sınır tanımayan marka ifadesini kullanmıştım. Daha aracın kapılarını açmadan kolaylık sağlayan detaylar gözüme çarptı. Direksiyonun solundaki sütunla ön cam arasında konumlandırılan bilet tutucu, kartvizit tutucu ya da adına her neyi derseniz artık dışarıdan gözükmesini istediğiniz bir nesneyi oraya tutturabilirsiniz. Benzin kapağını açtığımda kapağın üzerinde gözüme ilişen yeşil ve şeffaf nesne araçtaki lastiklerin diş kalınlığını ölçmenize ve zemheri soğuklarda, karlı havalarda buzlanan camın buzunu kazmaya yarıyor. Artık Skoda Kamiq'le İstanbul turu yapmanın vakti geldi. Aracın kapısını açtım ve Skoda'nın en hoşuma giden detayını gözüm aradı. Neyi mi? Kapı içerisine konuşlandırılan şemsiyeyi. Skoda'nın B sınıfının SUV temsilcisi Kamiq'te de şemsiye kapıda yerini almış. Elektrikli koltuğu kendi ölçülerime göre ayarladım. Yukarı aşağı, içe dışa doğru hareket ettirilebilen direksiyonu da her zamanki gibi aşağı konumlandırdım ve sabitledim. Ön kolçak ile vites topusunun arasında konumlandırılan iki adet bardaklık var. Bardaklığın olduğu bölmelerden birine hariçten çıkarılabilen bir adet plastik aparat konulmuş. O aparata aracın anahtarını ve cep telefonumu yerleştirdim ve artık bu anahtar nerede derdine son.
Direksiyonun hemen altında konumlandırılan Start Stop düğmesine bastım ve aracı çalıştırdım. Siz hiçbir sarrafın bağırdığını duydunuz mu diye bir cümle vardır. Skoda'yı da aynen bu sarrafa benzetiyorum. Aracın ön konsolunda olması gereken her şey var. Sürücünün konforuna ve güvenliğine ve bilgi eğlence sistemine ulaşmasını sağlayan her detay düşünülmüş. 26 litrelik saklama alanları da var. Fakat tüm bunlara rağmen Skoda Kamiq'in ön konsolu ben buradayım diye çığırmıyor. O kadar sade ki ilk anda ne boş araçmış diye içinizden geçiriyorsunuz. Özellikle İstanbul gibi trafiğin yoğun olduğu şehirlerde seyahat süreleri uzadığı için telefonunuzun araçta şarj edilebilmesi çok önemli. Bu özellik bulunan araçlarda telefonlar yan koyulurken kablosuz şarj özelliği bulunan Kamiq'te dikine koyup şarj ediyorsunuz. Bunun ne avantajı var diye sorarsanız telefonunuz çaldığında ya da telefonunuza müdahale etmeniz gerektiğinde direkt telefonunuza bakmadan parmağınızla müdahale etme şansına sahipsiniz. Telefonun bilgi eğlence sisteminin olduğu ön konsolun ortasında bulunan dijital ekrana yansıması da birçoğumuzun önemsediği detaylardan. Hepimizin önemsediği bu detayı Kamiq de önemsemiş. Tabi kablosuz bir şekilde Apple CarPlay ve Android Auto sistemini destekleyen Kamiq'te telefonunuza dokunmadan bilgi ve eğlence sisteminin olduğu dijital ekrandan telefonunuzu yönetebilirsiniz. Benim kullandığım telefonun kablosuz şarj özelliği yok. Kamiq bunu da düşünmüş. Hemen vites topusunun devamında bulunan USB-C girişi yardımıyla telefonumu şarj ettim. Bir müddet İstanbul sokaklarında, caddelerinde dolaştıktan sonra klimayı açtım. Son ayarda üflediği için biraz ayarını kısmak istedim. Fakat klimayı açtığım tuşların yanında, etrafında üflemeyi azaltacağım herhangi bir tuş göremedim. Yahu nerede bu tuş derken dijital ekranın menüsüne yöneldim ve oradan üflemeyi azalttım. Seyir halinde olduğum için dikkatim dağıldı. Size tavsiyem araçla hareket etmeden önce klima ayarlarını muhakkak yapmanız. Tavanı boydan boya panoramik cam tavan olan Kamiq'in perdesini açmak için tepemde bulunan tuşa bastım. Neden açılmıyor bu demeye kalmadan perde arkadan öne doğru açılmaya başladı. Perdeyi isterseniz tam açın, isterseniz de sadece arka yolcuların gökyüzünü görebileceği şekilde açık bırakın. Kamiq'in bu özelliği arkada seyahat eden yolcuların güneşlenmesine, yağmuru seyretmesine, gökyüzünü izlemesine ve ferah bir ortama kavuşmasına %100 etki ederken güneşli havalarda sürücünün görüş açısını etkileyen ışınlardan koruyor.
Geri geri gitmek, aracı park etmek her zaman her birimizi tedirgin eden bir durumdur. Çünkü nereden ne çıkacağı belli olmuyor. Bir insana ya da bir nesneye çarpmanız olası bir durum. Kamiq'le geri geri giderken ya da park ederken içiniz rahat olsun. Geri geri giderken orta konsolda bulunan dijital ekrana yansıyan arka tarafın görüntüsünün dışında herhangi bir tehlike anında insan ya da herhangi bir nesne birden belirdiğinde Kamiq sizi uyarıyor ve gerekirse fren yapıyor. Tıpkı arka tarafta olduğu gibi Kamiq'in ön tarafında da yaya algılayıcı özelliği sayesinde ani durumlarda Kamiq gerekeni yapıyor ve olası bir kazayı önlüyor. Diyelim ki seyir esnasında böyle tehlikeli durumlarla karşılaştınız. Ya da yoğun trafikte canınız çok sıkıldı. İlk akla gelen nedir? Tabii ki hepimizin yaptığı gibi sevdiğimiz bir müziği açmak. Çözünürlüğü ve dokunmatiği iyi, kullanımı kolay dijital ekrandan açtığım müziği Kamiq'in içinde farklı 10 noktaya konuşlandırılmış hoparlörler yardımıyla dinleyebilirsin. Ön koltuklar oturanların vücudunu sarıyor demiştik ya. Arka koltuklar da aynen öyle. İstanbul sokaklarını dolaşırken benimle beraber arka tarafta iki kişi seyahat ediyordu. Orta kısımdan açılan kolçağa kollarını dayadılar ve tam önünde bulunan iki bardaklığa içeceklerini koyup keyifli keyifli seyahat ettiler. Şayet arkada oturan kişinin boyu 2 metre ve 2 metreden uzun değilse dizlerinin ön koltuğun sırtına yapışması mümkün değil. Kafasının da tavana değmesi imkansız. Yalnız aracın arkasında 3 kişi seyahat ediyorsa şaft tünelinin yüksek olması ortada seyahat eden kişinin konforunu ziyadesiyle etkiler. Aracın bagajı ile ilgili bilgi vermeden önce şuna değinmeden geçmeyeyim. 2 benzinli ve bir dizel motor seçeneği olan Kamiq'in dizel versiyonunu test ettim. Fabrika verilerine göre 100 kilometrede şehir içinde 4.8, şehir dışında 3.9 ve ortalama 4.2 litre yakıyor. Benim test ettiğim Kamiq 4 günlük test boyunca 100 kilometrede ortalama 5 litre yakıt performansı gösterdim. Bu aracın gaz tepkimeleri, vites geçişleri ve yol tutuşu şehir içi kullanımda yormadı. Bu araçla uzun yola çıkarsanız konforunuz etkilenir mi bilmiyorum. Uzun yola da çıksaydın, test etseydin, anlatsaydın diyebilirsiniz. Ama çıkamadım. Belki bir sonraki Kamiq testinde uzun yola çıkarım. O zaman detayları sizinle paylaşacağım. Eleştirdiğim bir detayı sizlerle paylaşacağım. Akıllı çözümler üreten marka dedik ya Skoda için. Skoda her şeyi düşünüyor. Hatta bir şeyi fazlasıyla düşünmüş. Aracın içerisinde küllük var. Yıllar önce Araç içinde sigara içilmesi yasaklandı. Şimdi gelelim bagaja. Aracın bagajı tek dokunuşla otomatik olarak açılıyor. Bagajı açtıktan sonra karşınıza 400 litrelik bir alan çıkacak. Aracın içinde olduğu gibi, dışında da olduğu gibi bagajda da akıllı çözümler Skoda'nın müşterilerine sunduğu detaylardan. En çok hoşuma giden detay ise aracın içerisini yanlardan aydınlatan LED lambalar var. Bu lambalardan bir tanesi sökülüyor ve el feneri görevi görüyor. Arkadaşlar, araç çok daha fazla teknolojik özelliklere sahip. Hepsini burada tek tek anlatıp kafanızı şişirmek istemedim. Bilmenizi isteyeceğim bazı teknolojik özellikleri şuradan okuyabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İncelememi istediğiniz bir araç varsa lütfen yorumlara yazınız. Görüşmek üzere.